Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün sizlere eski zamanlardan ibret alınacak gerçek bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye iman, sabır ve tövbenin ne kadar büyük bir güç olduğunu gözler önüne seriyor. Lütfen sonuna kadar dinleyin ve paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Çok eski zamanlarda küçük bir köyde yaşayan samimi ve dindar bir adam vardı. Adı Hasan'dı. Hasan hayatı boyunca helalinden kazanmayı, insanlara iyilik etmeyi, Allah'ın yolunda yürümeyi kendine şiar edinmişti. Fakat bir gün beklenmedik bir şekilde zor bir durumla karşılaştı Hasan. Borçları artmış, evindeki sıkıntılar çoğalmıştı. Bu ağır yük altında ezilirken sabrını kaybetmemek için dua etmeye devam etti. Hasan bir gün bir gece rüyasından Peygamber Efendimiz'i gördü. Peygamberimiz ona şöyle dedi: Ey Hasan!